Kantara Kalesi. Kantara sözcüğü Arapçada köprü anlamına gelmektedir. Kantara Kalesi, Beşparmak Dağları üzerine inşa edilmiş olan üç kaleden bir tanesidir. Yaklaşık olarak yedi yüz metre yükseklikte yer alan bir kayalık üzerine kurulmuştur. Diğer iki kale olan Saint Hilarion ve Buffavento kaleleri gibi Arap akınlarından korunmak için yapılmıştır. İskele bölgesinde bulunan Kantara Kalesi'nin inşa edilme sebebinin Meserya Ovası ve Karpaz Yarımadası'nı denetlemek olduğu tahmin edilmektedir. Meserya Ovası'nı ve Karpaz Yarımadası'na girişi kontrol edebilecek konumu nedeniyle stratejik bir kaledir. Kalenin ne zaman yaptırıldığına dair kesin bir bilgi yoktur ve belirli bir döneme kadar da kale hakkında hiçbir kayıt tutulmamıştır. Bazı kaynaklarda Arap akınlarının sona erdiği dokuz yüz altmış beş yılından sonra Bizanslar tarafından yaptırıldığı yer alır. Ancak yazılı kaynaklarda ilk kez Aslan Yürekli Richard'ın Kıbrıs'ı ele geçirdiği bin yüz doksan bir yılında kalenin bahsi geçmektedir. Kalenin adı en çok Lüzinyan ve Venedik devirlerinde duyulmaktadır. Bu devirlerde birçok savaşa sahne olmuştur. Birçok savaşa sahne olduğu için de değişik zamanlarda gerçekleşen savaşlardan ötürü yıkılıp tamir edilip yeniden kullanılmıştır kale. bin üç yüz doksan bir yılında Kral James zamanında kale surlarla güçlendirilmiş ve çevresine devasa duvarlar örülmüştür. Venedikliler bin dört yüz seksen dokuz yılında adanın kontrolünü ele geçirdiğinde kale adanın savunması için önemli bir garnizon olarak kullanılmaya devam etmiştir. Bu bin dokuz yüz seksen dokuz yılından sonra kaleyi savunma görevi Mağusa garnizonundan bir İtalyan birliğine verilir. Ancak bin beş yüz yirmi beş yılından sonra asker azlığı nedeniyle savunulmasına gerek duyulmayan denizden uzak Buffavento ve Saint Hilarion kaleleri gibi Kantara Kalesi de askerden arındırılarak terk edilir. bin beş yüz altmış iki yılı itibariyle harabe olan kale ilerleyen yıllarda daha da kötü bir duruma gelir. Bu nedenle bin dokuz yüz on dört yılında İngiliz Sömürge İdaresi tarafından gerçeğinin dışında bir çalışma olmaksızın aslı ile benzer bir şekilde onarım çalışmaları gerçekleştirilmiş ve kaleye şu anki görünümü kazandırılmıştır. Kantara Kalesi'ne yapısal olarak bakacak olursak, üzerine kurulu olduğu tepe batı ve güneydeki kayalıklara ulaşma imkanı verdiğinden kalenin girişi doğuya yapılmıştır. Bu giriş iki yanındaki kulelerle güçlendirilmiş bir barbikon ile bağlamaktadır. Kalenin üç yanı derin uçurumlarla çevrilidir.
Bu kısmın ön duvarlarının kuzey ve güney ucundaysa at nalı şeklinde kuleleri olduğu görülmektedir. Surların güneybatı ucunda bir gözetleme kulesinin ve bazıları sarnıca dönüştürülmüş olan odaların kalıntılarıyla karşılaşılmaktadır. Zirvede Buffavento Kalesi ile haberleşmek için yapılmış olan bir de kule yer alır. Girişin deniz tarafındaysa mazgal delikleri olan geçit ve haç tonozlu bir odası olan Kuzeydoğu Kulesi yer almaktadır. Kalenin üst tarafında yine ayrıca bir odası daha bulunmaktadır. Kantara Kalesi'ne bugün yapılacak bir ziyaret, eski savunma çukurlarının, askerlerin koğuşlarının, su sarnıçlarının, tonozlu odaların, saat kulelerin kalıntılarını ve tabii ki kuzey kıyılarının nefes kesen manzarasını görme olanağını misafirlerine sunmaktadır.